Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bunlar da Nehir'in sürpriz hediyeleri. Bunları birkaç gün önce almıştım. Daha Nehir'in haberi yok. Yani evde sürpriz olduğunu biliyor ama içinde ne olduğunu bilmiyor. Şimdi onları çağıracağım. Bakalım Nehir nasıl bir tepki verecek. Sonrasında da böyle bir hedef vurmaca oyunu oynayacağız. Evet, şimdi birlikte hep beraber Nehir'i çağıralım bakalım. Nehir!
Efendim?
Gelir misin bir tanem?
Geldim.
<laughs> Açabilirsin istersen.
Şöyle hemen bundan başlayacağım.
Valla bir şeyler aldım bir tane ama ne aldığımı ben de unuttum. Karıştırıyorum şu anda. Yani ne aldığımı hatırlamıyorum. Bir hafta oluyor çünkü onlara da. Sana da aferin, sabrettin. O hangisiydi?
Slime.
Slime seti değil mi?
Evet. Şimdi buna geçiyorum.
Çok da beceriklisin. <laughs> Açamadım bir türlü. <laughs>
Açılma yerini bulamadım ki. Heh, şimdi buldum. Yoksa bu düşündüğün şey mi?
Neymiş? Ben de bilmiyorum.
Çok güzel.
Kız çıkarsana neymiş görelim biz de.
Çıkartamıyorum ki.
Ben de tutayım yardımcı olayım.
Ya. Çok güzel.
Barbie'nin bakım seti galiba değil mi o da?
Evet. Sıra geldi en büyük şeye. Kesin şuradan açma yeri. Kesin. Bu ne böyle? Bu ne? Çok güzel.
Ben onu çok yanlış hatırlıyormuşum ya. Bu bir ok ama ok ve yay ama daha doğrusu ok yok. Toplar var. Şu aleti atmaya çalışacağız. Bizim bu kurduğumuz oyun alanını vuramayabiliriz bebeğim bunlarla.
Çok büyük bir alet.
Neyse dur bakalım, deneriz, olmazsa başka bir şeyler yaparız.
Çok güzel bunlar da.
O da baloncuk. <laughs> Bir tane daha üflesene. Yavaş yavaş üflesene. Kocaman olsun. Bir sürü oldu. Bir de ne o? Sürpriz yumurta aldık bir tane.
Evet.
Şimdi şu oyuncağını açalım. Ondan sonra şu hedefi bakayım bunlarla vurulabilecek mi bilmiyorum. Ben bunu çok daha başka bir şey aldım diye hatırlıyordum ama yanlış almışım bir tane. Yani şu an istediğimiz gibi olmayabilir. Bir deneyelim bakalım. Şimdilik bir mola verelim. Evet, annemiz de bize katıldı. Topun düştü bir tane, onu al. Şimdi kaç tane topumuz var? Bence bir masanın üstüne bir koy bakalım onları.
5.
Kaç taneymiş görelim hepimiz. Masanın üstüne dedim ama yere atlıyorlar toplar. Evet.
4. Bu da oldu 5.
Evet, şimdi ikinize de beşer tane top hakkınız var. Tamam mı kızlar? Sonra burada dizili olan topları hedef bunlar. Bunları vurmaya çalışacaksınız.
Tamam.
En çok vuran 5 toptan orada kaç tane devirebilirse o eli kazanmış olur, tamam mı?
Tamam.
Yani 1-0 öne geçer. Sonra 2-0, 3-0, tamam mı?
Tamam. Tamam.
3 yapan kazansın mı annesi, yoksa 2 yapan kazansın yeter mi?
2.
5'te 5 yapan kazansın bence.
Bence 2.
5'te 5 bence yapamazsınız. <laughs>
Bence de. Bence 2 olsun.
Değil mi? 2 kere kazanan oyunu kazanmış olsun.
Bence de.
Tamam. Ona göre de burada çıkan sürpriz ödülleri kazanan kazanır. Haberin olsun.
Evet. Tamam.
<laughs> Hadi bakalım başlayın o zaman. Sen mi başlayacaksın ilk önce? Minik.
Evet.
4 tane içine alıyor. Bir tane yedekte dursun o zaman. Tamam mı? Şimdi güzelce nişan alıyorsun. O oku düzgün çekmeye çalış, tamam mı? Ben de şöyle hem seni çekeyim. Tüh. <laughs> Deviremedim.
Olmadı. Evet.
Ver bana, ben tutarım. Hayır, onu değil. Attın topu. 1'de 0. Bunu da ben tutayım istersen.
Şansım yaver gitmedi.
Evet. 2'de 0. <laughs>
Hadi be.
3'te 0. Bir tane daha top kaldı galiba ama top çok yukarıda duruyor. Bu bir şey. At şunu içeri. Gitti. Onu düz çekmiyorsun bak bir tanem, o yüzden böyle oluyor. Heh, bunu böyle birazcık düz çekersen şöyle bak. Şuradan böyle yukarı doğru çekme de düz çek, tamam mı böyle?
Hadi be ya.
<laughs> Bu taraftan çıktı bir tane top. Çok keskin bir nişancıymışsın. Dördüncüyü attım, bir tane daha atacaksın değil mi? Al bakalım bunu da. Hop.
Birazcık yaklaşabilirsin istersen. Yok artık o kadar değil be. Hileci misin acaba? <laughs>
Öyle diyorsunuz ama gene vuramadım.
Olsun, bunu belki saymayabiliriz. Bu antrenman olur, alışma evresi olur. Şimdi annene verelim. Annede sıra. Al bakalım keskin nişancı.
Bakalım nişancı mıyım?
Bakalım.
Şöyle bu taraftan çekelim. Bakalım anne vurabilecek mi?
Ben de şurada oturayım.
<laughs>
<laughs>
Ha, babam sınıfındaki Kemal Sunal'ın cirit atmasına benzedi hayatım. <laughs>
Neden atmıyor, aşağı doğru atıyor mu?
Aşağıya doğru tutuyor olabilir misiniz acaba? Düştü topun bir tanesi. <laughs> Allah'tan sizin böyle nişancılığınıza ihtiyaç duyduğumuz bir şeyler yaşamıyoruz kızlar. <laughs> İkiniz de kör nişancısınız. <laughs> Bence bu video sabaha kadar sürer.
Ben kazanırsam benim ödülüm nerede?
Senin ödülün de burada. Slime seti. Slime yapacaksın sen de. <laughs>
Ben de sıra.
Al bebeğim hadi sen. Ben seni tutuyorum Nehir. Bence sen kazanacaksın.
Ben kazanacağım.
Bence de. Hiç de bile.
<laughs> Arkadaş siz niye bu kadar körsünüz? Aa, çok iyi gitti ha. Oho! <laughs>
Aa!
Bravo.
Bir tane puan bana geldi. Böyle daha iyi.
Sen kaçıncı top atıyorsun acaba? Hadi be, arkadan da olsa vuruyordun ama olmadı.
Evet. Sıra annemde galiba.
Evet, sen bir tane top devirdin. Tebrikler.
Evet.
Nasıl olsa annen onu da deviremez büyük ihtimalle.
Ben şunu alayım çünkü bunu ben devirmiştim.
<laughs>
Hemen şöyle koyayım.
Bakıyoruz. Hedefimize kilitlendik.
Ve vuramadık. <laughs>
<laughs> Oo, bitti.
Oo!
Sonucu da güzeldi. Tebrikler.
Bir bir miyiz?
Evet, bir birsiniz. Ama ben hala kızımı tutuyorum. <laughs>
Orada mı kaldı?
Asla yanılmam.
İlk turun galibi yok. İkisi de birer tane vurdu. <laughs> Şimdi ikinci tura başlıyoruz. Annesi doldur Nehir'in şarjörünü.
Tamam. Doldurdu.
Bak düz tut. Düz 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 düz. Ben sana yardımcı olayım mı? Yok. Bravo. <laughs> Her ne kadar düşüremesen de. Bir tane daha atacak değil mi? Yok, iki tane atacak annesi. Bir tanesi çünkü üstten düştü.
Bir de şuradan.
Tamam. Hayır. <laughs>
Az kalsın vuruyordum ya.
Çok başarısızsınız. <laughs> Hatta beceriksizsiniz bence ikiniz de. <laughs> Topla bakalım hadi topları.
3.
Şeyde var, sehpanın altında da var anne.
Bir de orada.
Altına gitti galiba. Yayını çekeceksin, hedefini alacaksın, vuracaksın.
Bu kadar.
<laughs> Oo. Oo.
Oo!
Babişko, annen çok büyük bir atak yaptı. İki tane birden düşürdü. Annen gaza geldi kızım. <laughs>
Hadi.
Hadi bebeğim. Ne oldu şimdi? Sen mi yendin bu eli?
Evet.
Tüh.
Ben yendim.
Babişko.
7'yi önüne koy. 7.
1-0 yeniliyorsun babam.
Evet.
Bravo. <laughs> Çak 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 çak. <laughs> Yeneceğiz kız anneni. Tüh. At hadi at bir tane daha at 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 at. Hemen önünde bir tane var.
Hala şansım var.
O sayılmaz, hadi bir daha at.
Ben de atacağım.
Mermi arızalı çıktı.
Benim de mermi arızalı.
Sen niye kıskanıyorsun ya kızım, Allah Allah. <laughs> Sen atmayacaksın, benim kızım atacak.
Benim de mermi arızalı çıktı.
<laughs>
Mızıkçılar.
Sensin mızıkçı. Ama Nehir hep hızlı bırakacaksın onu.
Tamam, sayılmıyor bu. Yeter.
Ne demek yeter? Hayır ya, olmadı. Top bozuk. At kız bir daha.
Tamam.
Hakem benim nasıl olsa. <laughs> Bir tane atacaksın babacığım. Bir, bir.
Bir tane attım.
Bu kadar da hile yapmayalım bence.
Bence de. Gelmedi. <laughs>
Neyse bence de bırakalım artık.
Evet.
Bir tane düşürebildin değil mi?
Evet.
Şimdi annecikte sıra. Sence vurabilecek mi?
Bence vuramayacak.
1, 2, 3, tüh be.
3, 4.
4, 2 tane vurdu. Bir tane daha top atacak. Ben atayım. Hop, verdim böyle.
Hadi be.
Kaç top vurdu babiş? 2 tane vurdu değil mi?
Evet.
Gene yenildin kızım.
<laughs> Ödüller benim olacak.
Gene yenildim. Çak. Biz her ne kadar yenilsek de gönüllerin şampiyonu biziz babacığım.
Hiç de bile.
Ha ha ha.
<laughs> Annen kıskanıyor şu an bizi.
Evet.
Evet kızlar, bugünlük bu kadar diyelim mi?
Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için, o değerli vaktinizi bize ayırdığınız için ayrıca çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.